Şimdi sizleri otonom bir drone ile tanıştırmak istiyorum. İsmi Hummingdrone ve onun kurucu ortağı Orkun yanında. Merhaba Orkun, hoş geldin.
Merhaba Ahmet, hoş bulduk.
Orkun nedir? Nasıl çalışıyor? Ne farkı var?
Şimdi şöyle, bu drone bir sabit kanat ve biz bu drone'la multispectral kamera taşıyoruz.
Hı hı.
Yani insan gözünün göremediği tarafta algılıyoruz bitkileri ve bitkileri analiz ediyoruz bu sayede.
Hı hı. Hı hı.
Ve çiftçiye aslında onun erişemediği bilgiler ve sunuyoruz ve hassas tarım çözümü olarak bu drone'u geliştirdik.
Evet. Yani aslında biraz daha tarım özelinde geliştirilmiş bir drone, değil mi?
Evet, daha çok tarım ama enerji dikeyinde de çalışmalarımız var.
Var. Peki mesela neyi acaba tarayabiliyor ki bir tarlada ya da çiftçinin ne işine yarıyor?
Şöyle, normalde çiftçi gözleme dayalı bir tarım yapıyor. Yani herhangi bir hassas tarım çözümü kullanmıyor.
Hı hı.
Bizim bu çözümümüz sayesinde ise bitki sağlığı raporları üretebiliyoruz. Yani strese giren bitkileri tespit edebiliyoruz.
Hmm.
Drenaj problemlerini tespit edebiliyoruz. İlaçlama sonrası her yer yeteri kadar hassas ilaçlanmış mı buna bakabiliyoruz.
Hmm.
İlaçlanmayan bölgeler varsa bunları tespit edebiliyoruz. İşte yabani otları tespit edebiliyoruz. Ve bunun dışında da çok geniş arazileri hızla tarayabilmeyi sağlıyor bize. Yani bir saat gibi bir sürede 200 hektara yakın bir alan tarayabiliyoruz.
Altında kamerası var zaten.
Altında kamerası var, multispektral kamera.
Bu kamera sayesinde zaten değil mi görüntüleri alabiliyor?
Aynen bu kamera sayesinde topluyoruz. Ve sonra bizim yine bir ürünümüz var, Inspect, bir bulut platform. Bu bulut platforma yüklüyoruz bu görüntüleri. Orada tıpkı uydu görüntüleri gibi yüksek çözünürlüklü haritalar elde ediyoruz aslında.
Ve tabii ki görüntü tanıma teknolojileri, yapay zeka hepsi devrede diye ben tahmin edebiliyorum.
Evet. Evet, burada yapay zeka teknolojileri kullanarak aslında bitkilere özel çözümler de geliştiriyoruz. Bitkileri tanıyabiliyoruz.
Hı hı.
Bitkilere hassas metrikler bulabiliyoruz aslında bitkilere özel.
Harika bir şey gerçekten. Çünkü tarımdaki verimlilik en önemli konulardan bir tanesi. Günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi.
Evet.
Ve bu konuda siz de çalışmalar yapıyorsunuz. Orkun, şunu da merak ediyorum. Şimdi çiftçiler daha çok tabii ki hakim oldukları araçları kullanabiliyorlar.
Evet.
Traktör gibi veya diğer araçlar gibi. Şimdi bir drone deyince insanın gözü korkabilir.
Evet.
Çünkü ben mesela drone kaldırmaya korkuyorum açıkçası. Çünkü işte rüzgar esiyor, o oluyor, bu oluyor falan, böyle bir düşüreceğim diye korkuyorum. Peki bunda nasıl bir sistem var? Yani bunu işte çiftçiler kaç dakikada acaba öğrenebiliyor uçurmayı?
Şöyle, biz sivil havacılık yetkili eğitim kuruluşuyuz. Dolayısıyla bunun eğitimlerini de veriyoruz. Yasal olarak resmi mevzuatta uçurabiliyorlar. Yaklaşık bu İHA 0 sınıfı dediğimiz bir İHA ve 12 saatlik bir eğitimle bu İHA'yı uçurabiliyorlar.
Hı hı.
Profesyonel bir şekilde yapabiliyorlar. Bütün limitlerini, detaylarıyla anlatıyoruz aslında.
Peki bir kontrol mekanizması var mı?
Bir tablet üzerinden yapılıyor bu. Tamamen otonom uçuyor. Yani bir joystick'i yok. Ve siz planlıyorsunuz, drone'u fırlatıyorsunuz, o alanı tarıyor ve tekrar iniş yapıyor.
Öyle mi?
Acil bir durum olursa da inmesini talep edebiliyorsunuz. İnişleri iptal edebiliyorsunuz. Ve bütün sistem zaten tablet üzerinden yönlendiriyor. Tablet kullanan herkesin kullanabileceği bir şey aslında.
Otonom diyoruz zaten.
Evet, tam otonom.
Herhalde burada öne çıkıyor.
Evet.
Çok teşekkürler Orkun. Programımıza katıldın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.